Evet, merhabalar. Büyüklere Masallar serimizin ikinci masalındayız. Bir öncekinde ömrümü verdim demiştik, aşka dairdi. Şimdi de İncihan'la Şahmeran'ın aslında bir nevi onlarınki de sevdaya dönüşecektir. Ama bakalım nasıl dönüşecek? Gelin size onu anlatayım. İç Anadolu'da geçen bir masalmış bu. Mitolojik bir ismi de var aslında, Şahmeran'dan yola çıkarsak biraz da mitolojiye de değinir ama aslında onunla hiç alakası yok. Şimdi masalı dinlediğinizde anlayacaksınız zaten. Bu masal da beni çok etkiledi. Aynen ömrümü verdim masalımız gibi. İncihan'la Şahmeran bir şehirde geçer bu masalımız. Zengin bir aile var. Zengin bir ailenin de gerçekten mert, delikanlı bir oğlu var. Zengin ailenin tek istediği, hatta zengin ailenin annelerinin tek istediği o beldenin en güzel kızını oğluna almak. Yani herkes desin ki şu şu kadının gelini dünyalar güzeli bir gelin. Çünkü bir tane oğlu var ve ahdetmiş o beldenin en güzel kızını bulacağım ve oğlumu alacağım demiş. Araştırıyor, bakıyor, artık oğlu evlenmek istediğini annesine söylüyor. Babası hadi diyor, bir an önce bu kızı evli, oğlanı evlendirelim. Annesi arıyorum diyor, bulacağım oğluma layık birisi. Öyle birisi olacak ki inci tanesi gibi olacak. Bakan bir daha bakacak. Benim yanımda yürürken herkes benim gelinimin arkasından konuşacak güzelliğinden. Köylere haber salıyor, başka yerlere haber gönderiyor. Bir türlü bulamıyor. Birisi ona diyor ki şurada bir oduncu var. O oduncunun da bir kızı var. Onun kızı dünyalar güzeli, su gibi bir kız. Aynı dediğin gibi. Adı da İncihan. Kadının aklına gönlüne düşüyor bu. Gidip göreceğim diyor. Peki nasıl bir ailedir diyor. E babası oduncudur diyor. Fakir bir aile olsun diyor. Fakir olsun. Kıymet bilir diye konuşuyorlar. Ve kadın ertesi gün hazırlanıyor. Oğluna diyor ki sana bir kız buldum ki bir içim suymuş adeta diyor. Hazırlanıp gidiyor kadın ve İncihanların evini sora sora gerçekten karşıdan bir görüyor ki öyle könhe, öyle dökülmüş bir ev ki çok şaşırıyor ama herkesin anlattığı o kulağında, gönlünde duran muhabbetleri bu kızı görmem lazım diyor. Kapıyı vuruyor. Ben bir tanrı misafiriyim diyor. Misafir eder misiniz beni diyor. İncihan'ın annesi de tabii buyurun diyor. İçeriye alıyor kadını. Kadın evin içine de bakıyor. O kadar eski eşyalar, kadının kıyafetleri eski, her şey, perdeler, halılar. Kadın böyle ne kadar da şey olsa da ama tek derdi İncihan'ı görmek. Kadına niyetini anlatıyor. Diyor ki senin bir kızın varmış diyor. O kızını görmeye geldim ben. Benim bir oğlum var.
Şöyle dünyalar iyisi, yakışıklı, mert, zengin. Senin kızına talip olduk açıkçası diyor. Kadın nasıl olur bilmem ki diyor. O arada İncihan elinde bir çamaşır sepetiyle giriyor. İşte diyor annesi, benim kızım budur. Kadın bir anda ayağa kalkıyor. Aman Allah'ım diyor, bana anlatılanlardan da daha güzel bir kızım var. Ve kadın o anda İncihan'a hiçbir şey demeden parmağından kocaman elmas yüzüğünü çıkarıp İncihan'ın parmağına takıyor. İncihan'a da dönüp diyor ki bundan sonra sen benim gelinim, oğlumun da nişanlısısın diyerek hadi vesselam deyip kapıyı çekip gidiyor. Ne İncihan anlıyor ne olduğunu ne de annesi anlıyor ne olduğunu ama İncihan günlerce parmağındaki yüzüğe bakıp hayaller kurmaya başlıyor. Çünkü evlenmek istiyor İncihan da. İncihan'ın arkadaşları hepsi evlenmiş, barklanmış, çoluk çocuğa karışmış. İncihan'ı da çok fazla isteyen olmamış. Tek sebebi de fakir bir oduncunun kızı olmasıymış. İncihan günler geçtikçe daha da böyle merak ediyormuş nişanlısını kimdir, nedir? Yüzüğe bakıp bakıp hayaller kurmaya devam ediyormuş. Bu arada o beldenin en dedikoducu kadınının kulağına bu haber gitmiş. Köyün en zengini, köyün en fakirinin kızını alacak diye. Kadın bu işi bozmalıymış çünkü onun da ona göre dünyalar güzeli iyi kalpli iki tane kızı varmış. Bunlardan biri mutlaka o zenginliğin içinde gelin olmalı diye hayal ediyormuş. Kalkmış gitmiş o zengin kadının evine. Kapıyı çalmış girmiş içeri. Bir kahve içimlik geldim demiş. Kadın buyur etmiş. Hemen lafa girmiş. Duydum ki oğluna oduncunun kızını layık görmüşsün. Senin gibi bir kadın, böyle bir varlık içindeki bir aile nasıl öyle fakir birisini kendine gelin olarak görür? Bütün belde sizi konuşur hanım, haberin olsun demiş. Kadın işte gelinim güzeldir dese de şey de dese de kadın onu ikna etmiş. Bak demiş, bu işi bence en kısa zamanda boz, herkes sizinle alay ediyor. Hiç fakirle zengin birbirine denk olur mu? O kız kimi zaman aç yatar. Babası hele neredeyse ekmeği hiç tanımaz bile. O kadar fakirler. O kadın çekip gittikten sonra zengin kadın düşünmüş, taşınmış. Gerçekten demiş, oğluma böyle fakir birisini ben nasıl layık gördüm? Ve ertesi gün İncihanların evine gitmiş, kapıyı çalmış. İncihan açmış kapıyı zaten hiçbir şey dememiş bile. Çünkü zenginliğin verdiği bir küstahlık var ya. Hiçbir şey dememiş, İncihan'ın elinden yüzüğü çekmiş almış, tekrardan dönmüş gelmiş. Yine İncihan'ın annesi hiçbir şey anlamamış ama İncihan kurduğu hayallerle orada kala kalmış. Ağlamış İncihan, üzülmüş. Akşam geldiğinde babasına anlatılmış bu olay. İncihan'ın gözlerinin yaşlarına babası dayanamıyormuş. Ağlama benim inci kızım demiş. Sana bir şey söyleyeceğim. Gel bu sabah namazı benimle beraber camiye gel.
Benim bir ahtım olsun. Camiden, sabah namazından kim çıkarsa benden sonra seni onunla evlendireceğim, yuvanı kuracağım demiş. İncihan annesi, babası yürekleri kırgın, mutsuz bir şekilde o gece uyumuşlar. Sabah namazı olmuş ve annesi İncihan'a şöyle biraz düzeltmeye çalıştığı güzel bir elbise bulmaya çalışmış. Eskiler püsküler de olsa yamalamış, güzellemiş onu. İncihan'ı giydirmiş, süslemiş. İncihan babasıyla beraber camiye gitmiş. Sabah namazı kılınmış ve ilk önce camiden babası çıkmış. İncihan da babasının yanında duruyor ve babası köşeden ilk çıkan kişiyi beklemiş. İlk çıkan kişi durumu heybetli gibi dursa da yaşlı, giyim tarzı kötü bir adam çıkmış. Selam vermiş babası. Selam aleyküm demiş adam. Yürüyüp giderken peşinden seslenmiş. Dur hele demiş. Şöyle şöyle bir derdim var. Benim bir ahtım var. Bunu yerine getirmem lazım. Adam nedir? Buyur demiş. Benim bir kızım var ve o kızımı ben bu sabah namazı camiden ilk çıkana vereceğim diye ahdettim. Adam yok demiş, ben bunu yapamam. Görmüyor musun? Ben de sizin gibi fakir birisiyim. Neden böyle bir kızı bana veresin ki demiş. Adam benim ahtım. Mutlaka vereceğim. Yeminim yerine gelmeli. Adam ikna edemese de oduncu adamı ikna etmiş. Tamam demiş ve İncihan babası oradan iki kişiyle beraber adamın evine gitmişler. Babası yolda ismini bağışla demiş. Şahmeran benim adım demiş. İyi Şahmeran oğlum demiş. Bundan sonra sen de benim evladımsın, oğlumsun. Şahmeran'la İncihan'ın nikahı o gece kıyılmış. Herkes evine dağıldıktan sonra Şahmeran İncihan'a dönmüş. Bak demiş, ben bu evde kalmam. Her gün her akşamüstü sana beş okka ekmek, bir tane de gecelik mum getirir giderim. Ve bunları söyledikten sonra aynen beş okka ekmeği bırakmış ve bir tane mum bırakarak oradan ayrılmış evden. İncihan bakmış ki o ev onların evi kadar eski, püskü olsa da temizlemiş, paklamış, bir şeyler yapmaya çalışmış, günlerini geçiriyormuş orada. Aynen Şahmeran dediği gibi yapıyormuş. Her akşam üzeri beş okka ekmek getirip ve bir tane mum getirip gidermiş. İncihan buna alışmış. Gel zaman git zaman beldede bir haber yayılmış ve bu haber doğrultusunda herkes öğrenmiş ki o zengin ailenin oğlu evlenecekmiş. Orada bir adet varmış o beldede. Zengin aileler genelde bütün evlerden kahve içimliği diye yapılan bir kız isteme, kız verme merasiminde herkes, her evden birisini çağırırlarmış. İncihan'ın annesini de davet etmişler. Ve herkes giderken İncihan'ın annesi de gelmiş yanına ve demiş ki kızım ben böyle böyle bir davete katılacağım. Senin de gelmeni isterim. Bak evinden hiç dışarı çıkmıyorsun. Gel benimle demiş. İncihan yok olmaz, ben Şahmeran'a sormadan bunu yapamam demiş.
Akşam olmuş, Şahmeran gelmiş ve böyle annemler kız isteme merasimine katılacak kahve içimine. İznin olursa ben de gideyim mi? Adam git demiş. İncihan ya gitmesem de olur aslında. Hayır hayır git demiş. Sen oraya gittiğinde oradaki damat seni isteyecek, haberin olsun demiş. Ve yüzüğü senin parmağına takacaklar. İncihan çok şaşırmış. Ben o zaman gitmem, seni bırakmam demiş. Şahmeran gideceksin demiş. Ertesi sabah olduğunda bir araba gelmiş, at arabası. At arabasından iki tane kadın inmiş. Kadınlar İncihan'ın evine gelmişler. İncihan'a çok güzel bir elbise giydirmişler, süslemişler, takılar takmışlar ve bir tane de pırlanta bir yüzük vermişler İncihan'a. Bunu geline takacaksın demişler. İncihan'ı alıp onunla beraber düğün merasimi olacak yere gitmişler. Evet, gelin orada, herkes orada ve gerçekten damat geldiğinde hemen İncihan'ın yanına gitmiş ve demiş ki ben bu kızı istiyorum. İncihan olmaz, ben evliyim demiş. Adam ona vaatlerde bulunsa da İncihan olmaz, ben evliyim demiş ve o yüzüğü kızın parmağına takmış. Herkes onu konuşmaya başlamış. Bu kadın kimdir? Bu kadar güzel, bu kadar alımlı, bu pırlanta yüzüğü nereden buldu diye konuşulmaya başlanmış. Ve İncihan'a yine adam metiyeler düzerken İncihan hayır demiş. Yanındaki kadınlarla beraber eve dönmüş. Kadınlar tekrardan İncihan'ın kıyafetlerini çıkarmışlar, takıları alıp gitmişler. Akşam olmuş, Şahmeran beş okka ekmekle bir mumla gelmiş. Ve anlatmış böyle böyle olduğunu. Şahmeran biraz da mutlu ve tebessümlü bir halle ben biraz yorgunum, kafamı yastığa koysam demiş. Kafasını yastığa koyduğunda İncihan çok korkmuş. İlk defa Şahmeran'la aynı evde gece saati uyuyacağını düşünmüş. Uyuyamamış, ağlamaya başlamış, mum bitecek artık. O da ne? Şahmeran'ın yüzünde bir dalgalanma oluşmuş. İncihan şöyle yan taraftan baktığında Şahmeran'ın yüzünde bir ben ve derisinin de başka birisi olduğunu anlamış. Daha genç birisi olarak görmüş ama o anda mum bitmiş, gerisini görememiş. Sabah uyandığında bir de bakmış ki Şahmeran yok yerinde. İncihan'ı isteyen adam, zengin oğlu İncihan'ı isteyen hemen saraya çıkmış ve padişaha demiş ki padişahım benim böyle bir derdim var. Nişanlım vardı benim, nişanlımı geri istedim. Bana varamayacağını söyledi. Tez o kızın başı vurula, zindanlara atıla demiş. Padişah bir de bunu o kızdan dinleyelim demiş. Hemen İncihan'a haber gönderilmiş ve İncihan saraya davet edilmiş. Padişah perde arkasından İncihan'a sormaya başlamış. Anlat bakalım, nasıl oldu bu iş? Bak karşıdaki kişi senin nişanlın olduğunu ve senin hapse atılmanı, hatta boynunun vurulmasını ister. Sen ne dersin demiş. İncihan anlatmaya başlamış. Evet, bana bunlar talip olmuşlardı, istediler beni ama ondan sonra biz fakiriz, onlara uyum sağlayamayız diye nişana attılar. Hiçbir şey demedik biz. Ondan sonra babam beni kendine layık gördüğü Şahmeran diye birisiyle evlendi. O da bizim gibi fakirdi ama beni hiç aç bırakmadı. Beni hiç ışıksız bırakmadı.
Ne istersen kendince yapmaya çalıştı. Ben eşimden ayrılamam demiş. Şahmeran, peki sen eşini görsen tanır mısın demiş. Tanıyabilirim ama akşam böyle böyle bir şey yaşadım ben demiş. O arada perde açılmış ve padişah ortaya çıkmış. Meğersem Şahmeran o beldenin, oranın padişahıymış. İncihan çok şaşırmış buna. İnanamıyorum, sen padişahsın demiş. Şahmeran da yaptığı bu oyunu ona anlatmış. Ben istedim ki demiş, bu saraya gönlü güzel, yüzü güzel ama en çok da gönlü güzel birisi hanımlık yapsın, sultanlık yapsın. Bunun için de böyle bir oyuna başvurdum ve şu anda anlıyorum ki sen gerçekten bu saraya layık olabilecek en güzel sultansın demiş. kırk gün kırk gece düğün yapılmış orada. O anda perde açılmış, o da ne? İncihan çok şaşırmış. Çünkü karşısında Şahmeran diye bildiği bir padişah varmış. Evet, İncihan'ın eşi oranın padişahıymış. Padişah söze başlamış. Dur demiş. Hatta İncihan çok heyecanlanmış ve titremeye başlamış. Eşi olduğu için dur hanım, dur sultan demiş. Sen bu sarayın sultanısın. Benim şöyle bir planım vardı. İstedim ki bu saraya gönlü güzel, yüzü güzel, merhametli, şefkatli bir kadın sultan olsun. Bunu da bu şekilde yapabilirdim. Yoksa bana eş herkes bulabilirdi. Ama ben gönlümün ısınacağından çok şu beldeye, şu insanlara şefkatle davranacak bir hanım sultan istedim. Ve Allah da seni karşıma çıkardı, babanı karşıma çıkardı demiş. kırk gün kırk gece düğün yapılmış, oduncuyla karısını da aynı şekilde saraya getirmişler ve oduncuyla karısı da Şahmeran'la İncihan'ın bebekleri dünyaya gelmiş. Onlara çok güzel bir şekilde bakmışlar. Buradan neyi anlıyoruz? Gerçekten sabır, sevgi, muhabbetle oluşan her şeyin adeta tadı, lezzeti bir başka oluyor efendim diyoruz. Bugün de Büyüklere Masallar serimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşene kadar hoşça kalın. Büyüklere masallarımızı beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi,